TürktenOyunlar'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin.
Benim arkadan. Ben de Emirhan.
Tamam, anladım.
Ar- benim arkadan yardıralım.
Okey.
Bak bu sefer aşağı atlama direkt. Şuradan ineceğiz.
Nereden? Bu ne videosu arkadaşlar? Hunger Games'in dördüncü bölümündeyiz.
Söylemedin mi lan?
<laughs> Söylemedim. Dur ben sana vurayım da daha hızlı. Allah.
Abi koş.
Orada chest var bak. Gördüm.
Sen sağ tarafa git. Sağ tarafta da chest var gördüm.
Ufukta bir chest var.
Aa buz.
Abi sağ,
Abi sadece bot çıktı.
sağ tarafta. Oha, bunu nereden gördün sen?
Ne var?
Ee, altın zırhla bot var. Oo, o şeyi indirmek istiyorum. Şalteri indirmek istiyorum.
Hayır.
Ya. Bence bu olmayacak yani abi. Kılıcımız yok, bir şeyimiz yok. Öleceğiz gibime geliyor. Biri vuruyor mu lan bana?
Sence kılıcımız yok mu Hüseyin?
Var mı? Aa, bana da at. Bir tane mi var?
Abi yürü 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 bir tane bir chest bulalım.
Ya. Hop. Hop.
Şu helikopterde chest vardı.
Hani helikopter?
Sen helikoptere git. Helikopterin içine düz. Ben geliyorum oraya. Şuradaki chest'i.
Abi bende map hepsi yüklenmediği için. Ha, bu mu helikopter? Ben de bir şey sandım.
Al içindeki chest'i.
Abi beş tane ok ve ender incisi. Bu şalteri kaldırmak istiyorum. Sonu ne olur sence? Aa. Ha, bir şey olmadı lan. Şş, beni bekle. Oğlum beni bekle. Sen bunu istedin. Allah, yanlış oldu. Hop. Güm.
Aha tahta kılıç. Al şunu.
At şunu.
Fazla vurma ama bak. Kırılıyor onlar çabuk.
Hop.
Zırh bulmamız lazım. Yine altın kılıç. Acıktıysan söyle bana.
Bende de yemek var da bir tane balık var. Acıkmadım yani. Uf.
Al bunları al. sekiz tane tavuk eti.
Sonra da zehirleneyim değil mi?
<laughs> Evet.
Hop hop hop. Seke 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 seke. Çipet pet pet çipet pet. O nasıl lan?
Altılı yedili. Çipet pet, çipet pet pet pet.
Bastıra bastıra. Aa, oraya girmemiz lazım. Giriş yok mu onun?
Of, hiç uğraşamam girişine. Bak yapmaya çalıştım da olmadı.
Girişi. Aha, chest buldum. Ah, koşamıyorum.
Ve full yemek o.
Güzel.
Artık zehirlenmeyeceğim.
Aa, buradan giriliyormuş oraya. Abi şu ana kadar çoğu kişi ölmedi. Herkes set dizmiş, biz kalmışız.
Biz bebe gibi kalmışız da chest. Ha şurada. Evet, aç bakalım neler var. Za ben aldım. Yemek lazımsa söyle ha.
Bende yemek var. Şunu sen al sadece.
Abi yine çöpleri bana atmaya başladı ya.
<laughs> Sus Diablo.
<laughs> Diablo sikerim belanı ha yavşak.
Ay aşağı düşme sakın.
A düşeceğim. Abi aşağıda bir şey var.
Biliyorum da çıkışı yok o şehrin. Ben biliyorum o şehri.
Tamam. Böylece böylece ya konuşamadım. Oha. Adamlar ne güzel yapmış lan. Uçaktayım ha ben. Sen neredesin?
Aa, karpuz çıktı. Karpuzu şimdi kırmamız lazım.
Kırmamız lazım da sen neredesin?
Uçağa geliyorum. Hayır davulcu şimdi olmaz.
<laughs> Bu sefer de sen de mi? Abi uçakta hiçbir şey yok.
Şu karpuzları kıralım bence.
Nasıl kırmayı düşünüyorsun? Aa böyle oluyor muydu lan? Olmuyor işte. Abi bir şey koyamıyorsun ki oraya. Koyunca da kıramıyorsun. Kırınca da gelmiyor.
Boşuna gitti yani bütün karpuzlar.
Yani onu ne mantıkla ıı, karpuz şeyi veriyorlar anlamadım.
Oo, demir pantolon çıktı.
Lan ben niye göremedim oraları?
Al şunları.
Bak yine çöpler yine bana gelmeye başlıyor.
Zırh var orada, pantolon falan var. Giyersin.
Zırhım var benim. Tamam mı? Kask varsa kask ver.
Hadi gel.
Oo.
Uçağın ucunda da chest var da. Şimdi o chest'e hiç uğraşmayalım bence. Parkur.
Ben uğraşırım. Ben parkur uzmanıyım. Hani?
Şuradan.
Güçlen düş. Abi ben oraya... Hay lan lan kay. Ben daha oraya gelemiyorum. Nasıl bir şeydir la o?
Ya biz burada parkur yapmaya çalışırken bir adam gelecek arkamızdan bir vuracak.
Aynen gidelim mi? Yok gitmeyelim.
Gel gidelim. Tipimiz kayacak sonra.
E hani uçağın ucunda hiçbir şey yok.
Buradan gelip bakarsan.
Abi oraya nasıl gideceğiz? Parkur yaptık ama. Hakkımızı verin lan.
Bana kalırsa book yapacağız. Bak yapacağız. Ha öyle. Neyse artık.
Tuşa bastım. Hiçbir şey olmadı.
Abi neden hiç adamı adamla karşılaşmadık?
Kaç kişi kalmış? Abi kimse ölmemiş.
Allah düştüm.
Gel abi ortaya gidelim. O değil de haritada kimse ölmemiş şu ana kadar.
Abi o da değil de biz hiç sağlam değiliz, ortaya gidiyoruz.
Ben sağlamım valla. Sen kendin için konuş.
Ben sağlam değilim. Aha adam.
Ha, adam.
Onun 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 senin ben.
Öldün mü?
Yok öldürdüm.
Canın full mü? İyi mi?
Bir kalbim yok sadece, okey. Bana kask at. Altın kask çıktı ondan. Hah sana götünü. Oo.
Attım attım.
Hah. Ya bak yine çöpler bana geliyor.
Abi yerde sen al onları chest'e koy.
Emredersiniz.
Oo yay çıktı adamdan.
Okum var mı?
Var on beş tane.
Dur ben şunu da atayım. Bende yağ yok, sen atarsın dur. Şunları da chest'e koyayım bekle.
Aa, seni göstermek için tam kafana şimşek çarptı. Hadi gel gidelim. Ortaya gidelim bence.
Okey de. Ha tamam. Yep. Oradan mı gidiyoruz?
Yok şuradan döneceğiz, yardıracağız.
Adam ezberlemiş haritayı.
Şurada chest var.
Kesin alınmıştır. Boşuna bakma.
Alınmamış. Al bak sana chain helmet çıktı.
Gerek yok ki, bende altını var. <laughs>
Altından daha güçlü chain.
Yo aynı değil mi?
Daha güçlü.
Bakayım üç beş bakayım. Yo aynı abi.
Nereden baktın aynı olduğunu?
Savunma şeyinden baktım.
Nasıl baktın?
E, saydım. Mesela altın kaskı takınca beş tane boş yer kalıyor.
Abi sen V S'de görürsün. Altın hemen kırılınca.
Ha o bakımdan diyorsun.
Kılıçta falan dene bak. Kılıç hemen kırılıyor.
Ha biliyorum kırıl hemen kırıldığını da.
Orta nerede? Şurada bir yerlerde olması lazım.
Yeah yeah yeah. Allah ne oluyor lan? Abi şu anda harita bende sonra sonra yükleniyor.
Short, short'u al.
Zaten bir dakika. Bu buydu değil mi bu? Normal. Ha tamam oldu. Ay yürü. Bir tane oltamız olaydı da ben senin kıçını olsam.
Abi orta nerede? Bu tarafta da biyosfer var.
Ya deathmatch ne zaman olacak? Aha lan ne oluyor? Abi şimşek çakıyor.
La sandığı almadan kaçtınız değil mi? Evet. Sandığı almadan kaçtık adamı.
Şşt, Diablo.
<laughs> Abi hatırlatma şunu. Dur bak. Koş. Ben vurdum lan. Vuramadım.
Oğlum sana şimşek çarpıp duruyor.
Yeah. Şimşeklerin gücü adım. Oğlum durup durup durma.
Bence orta burada bir yerlerde.
Diablo sikerim belanı ha yavşak. Abi. <laughs> Abi kaskına şimşek çarptı. Hayır bak. <laughs> Iska ıska. Çı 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 çı.
Orta nerede?
Güzel soru. Bakıyorum. Burası kuzey, burası güney, batı, doğu. Dünyanın ortası. Va oğlum nereye gittin?
Aa, bu buzdan chest almıştım. Ben yaklaşmış olmalıyız ortaya.
Üste çıkacağız ama değil mi? Biliyorsun.
Hı hı.
La koş.
Yo, bu farklı bir buzul olabilir.
Abi yine sana şimşek çarptı. Abi bu farklı buz. Aa hayır, aynısı aynısı. Şurada şartel var bak. Ben ona basayım diye seni sana tehdit etmiştim.
Don't swim under the ice. Ay, buzun altında yüzmeyin diyor.
Nasıl yüzeceğiz? Gerizekalı.
Aha.
Orada şimşek çarptı.
Orada adam olması lazım.
Evet. Abi buzda koşsana, hıp hızlı gidiyorsun. Bak paten yapıyorum yo ye.
Zamazuma diye bir...
İşte işte. Ana ana. Oha öldü. Oha yay çıktı.
Al sana vereceğim yayı.
Abi benim envanter doldu. Bir dakika beni koru sende. Lan lan. Hah. yedi tane ok. Oo, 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 at şunu. Şunu da at. Şunu da at. Şunu da at. Şunu da at. Şunu da.
Ben chest'e koyarım. Sen gereksizlerin hepsini at.
Hop hop. Tamam. Şimdi atsana yayı. Allahu Ekber. Adam mı var o? Abi kaç tane altın kılıcım oldu bir bilsen var ya.
Ah, bir yerde şimşek çaktı.
beş tane altın kılıcım oldu.
Al yayı.
üç, altı tane de tahta kılıcım oldu.
Attım.
Tamam.
Abi ortaya gitmemiz lazım bak. Gel abi.
Neredesin? Neredesin? Hah.
Gece oluyor.
Ya chestler yenilenecek. Ha abi gel bak yapalım. Book yapalım. Bak yapalım.
Hayır hayır gel.
Aha yaptım ama içi boş.
Burası neresi ya?
Anam.
Aa, chestler yenilendi.
Abi chest. Ya adamlar bizi havadan alacak.
Gel abi şu tarafa gidelim. Orta o tarafta bence.
Aa, öldürecekler bizi. Abi neden bunda deathmatch olmuyor?
Abi orta burası işte.
Neresi?
Burası.
Oo evet, çabuk çabuk. Millet chestleri chestleri yağmalamasın. Ya nasıl çıktın lan oraya? Abi adamlar fuck adamlara.
Abi bak buraların kesin içeride adam var. Ben sana söyleyeyim, çabuk gel. Tek başıma girmeyeyim.
Adam var mı?
Ben atladım valla.
Altta su falan var. Ha. Allah'ım. Oo bir de altın kılıç. Niye aldıysam artık gerek yok ama. Abi kılıçları aldı adam gelip de bize kıl lan öleceğim şimdi. Abi hiçbir şey yok artık. Tamam. Neredesin abi? Ya
Altı şeyin falan var mı chestplate'in?
ee, var bir tane. Aa varmış da bende bir tane daha, gel bak. Görmemişim. Başka bakayım, bot botun altın okey. Kaskın ee, okey tamam. Abi millet nerede ya?
Yoksa ikimiz mi kaldık?
Yo. Nereden bakıyoruz onu? Slash player yazsak olur mu ki? Olmuyormuş. Arena bizimki bilmiyorum.
Arena bir değil mi?
üç de olabilir.
Bakayım kaç kişi kalmış.
Sanki adamlar cevap verecek şimdi sana. Abi nasıl yukarı çıkacağız biz şimdi? Boşuna atladık.
En son üç kişi kalmış. En son üç kişi kalmış abi.
En son.
Bir kişi daha bul öldürmemiz lazım.
Aynen. Arena birde iki kişi kaldı diyor. A- abi biz ikimiz kalmışız.
Ne? Abi nasıl ikimiz kal? Aynen ikimiz kalmışız.
Za.
Abi dur yukarı çıkalım da yetkili kapışalım yukarıda gel.
Abi yukarı çıkmayalım. Gel burada yapalım.
Nerede yapacağız?
Ee, dur gel şuraya gir bak, burada gizemli yerler var.
Gel buraya, gir gir gir.
Abi şimdi birimiz tuzağa düşecek göreceksin.
Allah.
Ama deathmatch başladı. Kanka gel.
Lan ben kendim ha neredesin lan? Oo.
Şimdi kanka dur.
Yeah.
Ne yapacağız biliyor musun?
Savaşacağız.
Yumruk. Normal savaşacağız abi.
Ee, okla savaşalım, yayla.
Abi yayla ölmeyiz. Canımız dolar. Yani normal savaşacağız hadi. Başla.
Tamam. Allah. Keşke yay demeseydim lan, nereden çıktı o fikir? Lan okum bitecek.
Hadi.
Lan.
Vurma dur. Vurma.
Za <laughs> ben kazandım. Yeah.
Of.
Böyle deşerler adamı.
Ya ben parkur yapacağım.
Abi hani yayla ölmüyordu?
Abi ben senin yanına ışınlanıp vuracaktım kılıçla.
<laughs>
Yere düşünce öldüm.
Evet arkadaşlar, e, Hunger Games'ın kaçıncı bölüm bu?
Neredesin?
dörttü değil mi?
Arkandayım.
Evet, dördüncü bölümünün de sonuna geldik. E, bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle.
Zaza.
Hoşça kalın.
Zaza.
Zeze.